Neden Doğan'da güven bu kadar altı çizilen bir unsur?
Aslında bunun herhalde iki başlığı var. Bir tanesi biraz daha hislerle alakalı kısmı. İkincisi de biraz da adaletle alakalı kısmı, biraz daha somut kısmı. İlkini biraz da açayım müsaadenizle. Şimdi ilkinde özellikle Aydın Bey'in de Aydın Doğan'ın da çok babacan tavrıyla aslında, babacan ve girişimci tavrıyla şekillendirdiği bir kurum kültürü var güvene yönelik. Bunun elementleri nedir? Şeffaflık, fikirlere değer vermek, kişisel olarak değerlere önem vermek, hiçbir zaman o değerlerden uzaklaşmamak, farklı fikirleri hiçbir zaman bir kenara atmamak, azımsamamak gibi aslında hepimizin hani kişisel olarak da saygı çerçevesinde çalışması, kendi fikirlerine saygı gösterilmesi, değer verilmesi gibi çok temel unsurlar var. Bu dediğim gibi kurucumuzun aslında başlattığı ama kurum olarak da içselleştirilmiş ve tüm ekiplerde görebileceğiniz bir ortam. İkincisi adalet. Adalette şunu kastediyorum aslında. Çalışanlarımız, aslında tüm çalışanlar iş yerinde, iş hayatında kendilerine adaletli davranılmasını bekliyorlar. Güven dediğinizin en temel ikinci unsuru da bu. Hani çalışana nerede adaletli olabilirsiniz? İşte ücret, terfi, haklar, üst yönetimle istediği zaman etkileşim, iletişim hakkı vermek, şirketler arası geçişler varsa onlarda adaletli davranmak gibi. Adaleti ben eşitlikçilik olarak da göstermiyorum ve tanımlamıyorum. Tabii ki performans önemli. Yani daha farklı performans, daha üst düzeyde performans göstermiş bir kişiye önemli olan adil davranabilmek. Ama karar mekanizmaları ve karar mekanizmasının adil çalıştığını çalışanlarımızın hissetmesi ve bizim de bunu süreçlerimize yedirmemiz önemli. Beklentiyle başlayayım. Şimdi bizim burada hayatımıza yedirmeye çalıştığımız ve sürekli de içinde olduğumuz, yaşatmaya çalıştığımız dört temel direğimiz ve bir de değerlerimiz var. İşte bu ikisini aslında birbiriyle harmanlayarak bir değer yaratmaya çalışıyoruz. Bunu da çalışanlarımızdan bekliyoruz. Şimdi değerlerimizi bir hatırlatmak istiyorum. Kıymet bilmek, yenilik katmak, sorumlu ve şeffaf davranmak, tutkuyla sahiplenmek ve birlikte başarmak. Yani biz takım çalışmasına çok önem veriyoruz. Biraz yapması gerekenin bir adım ötesinde bir şeyler yapmasını çalışanın önem veriyoruz. Tutkuyla sahiplenmekle bunu kastediyoruz. Ama aynı zamanda şeffaf olmaya çok önem veriyoruz. Yani her türlü bilgiyi hem içimizde hem dışımızda paylaşmaktan hiç çekinmemeliyiz. Bunlar değerlerimiz. Şimdi beklentiye gelince tabii dört tane demin bahsettiğim temel Direğimiz var. Beklentimizi şekillendirdiğimiz. Bunlardan bir tanesi sorumluluk, ikincisi bağ kurmak, üçüncüsü başarı, dördüncüsü yenilik. Aslında bunları demin de bahsettiğim değerlerle birlikte ele alıyoruz. Şimdi bunları biraz açayım. Sorumluluk derken neyi kastediyoruz aslında? Biz hem ülkeye karşı sorumluluğumuz olduğunu düşünüyoruz. Ülkemize karşı yatırım yapmak, daha fazla değer yaratmak. Çalışanların da bunun bir parçası olmasını bekliyoruz. İkincisi bağ kurmak. Bizim tüm ekiplerimizle, tüm paydaşlarımızla bu samimi ilişkiyi kurup ekip çalışması ile birlikte değer üretmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Önemli bir beklentimiz. Başarı, bu farklı alanlardaki bilgi birikimini, tecrübeyi sonuç almaya odaklandırmak istiyoruz. Yani biz özellikle sonuç odaklı bir kültürü önemli buluyoruz. Çalışanlardan da daha çok aktivite değil, sonuç odaklı bir bakış açısını bekliyoruz. Ve tabii sürekli yenilik peşindeyiz. Bu yeniliği sürekli iş hayatının bir parçası olarak görüp değer katmasını bekliyoruz. Her çalışana kendi hikayesini yazma imkanı veriyor. Çünkü şirketinin hikayesinin yazılmasına aktif destek olma şansı bizce çalışanlar için hayatta en önemli unsurlardan, tabii ki temel bazı haklar gibi kriterlerin yanında en önemli unsurlardan bir tanesi. Aslında yani belki onu bir adım geriye gidip hani başarı, yani kişinin başarılı olma imkanını verip onu da belki liyakatle takdir etmek ve performansı takdir etmek. Ama bizim grubun belki iki unsurunu öne çıkarmak lazım farklılaştırma açısından. Birincisi gerçekten başarı şansını somut olarak çalışanlara sunabilmek ve bunu tecrübe etmesini sağlamak. İkincisi de tabii ki bunun kişisel hayatına, performansını, tüm imkanlarına liyakatini takdir etmek ve edilmek diye düşünüyorum açıkçası. Evet, belki kısa bir özet vereyim. Gerçekten değer bilen, değer katan, dinamik, istikrarlı, prestijli, bütün bunların yanında performansı önemseyen ve performansa odaklanan, güven veren samimi bir kurum derdim.
Bir çerçeve altında iletişim kurduğunuzu düşünüyorum. İşveren markanız söz konusu olduğunda Doğanda diyorsunuz. Kariyer doğanda, yetenek doğanda, gelişim doğanda, yaşam doğanda gibi önermeleriniz var. Ama doğanda derken ben sanki orada bir kelime oyunu olduğunu hissediyorum. Yani hem Doğan grubunda doğanda var bunlar, hem de sanki dinleyene, adres ettiğiniz kişiye bunlar senin de doğanda var dediğinizi duyuyorum. Doğru mu duyuyorum?
Çalışanların Şirketleri, farklı şirketleri tecrübe etme isteğinin önemli olduğunu anketlerde, görüşmelerimizde fark ettik. Mesela grupta çalışanların şirketler arası geçiş yapabilmesine daha fazla imkan tanıyoruz farklı seviyelerde. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle kariyerinin gelişim aşamasındaki kişiler farklı sektörleri, farklı fonksiyonları tecrübe etmek istiyorlar. Onun kıymetli olduğunu düşünüyorum. Staj programları, yeni mezun alımları, bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Hatırlarsanız eskiden Türkiye'de işte MT, MT programları vardı. Onun benzerlerinin tekrar başlatacağız. İşe alımda sadece aldık diye değil, bir kariyer Doğan'da, bütün bu arada bu iletişimi Doğan markası etrafında konumluyoruz. Çalışan iletişimimizi de. O bağlamda kariyer Doğan'da dedik. Sadece almak değil, aynı zamanda oryantasyonları, sonraki memnuniyetleri, şirketin içindeki ve şirketler arası hareketlerini onun altında takip ediyor olacağız. Bir gelişim merkezi kurduk. Profesyonel ve bireysel gelişim uygulamalarını gelişim Doğan'da dedik. Yani açıkçası biraz işin iletişimlerine de somut olarak dikkat ediyoruz. İşin sadece artık eğitim, kariyer olmadığını farkındayız. İşte sosyal sorumluluk, kişisel hayata yönelik bazı destek, denge aktiviteleri, ona yaşam Doğan'da dedik. Çünkü birçok farklı aslında sosyal sorumluluk projesi, hayata dokunan birçok aktiviteyi orada düzenliyoruz. Kurum içi yaratıcılığı, inovasyonu destekleyecek yenilik Doğan'da dedik. İşte farklı fikirleri toplayıp onları mümkün olduğu kadar hayata geçirmeye yönelik olup olmadığını değerlendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla aslında birçok şeyi Doğan markası etrafında somutlaştırdık. Belki de en önemli söyleyeceğim şey de biz daha fazla içimizden yönetici ve üst kadroları içimizden beslemek istiyoruz. Aslında bütün bu çalışmaların özünde tabii ki değer ve çalışanlarımıza değer vermek var ve onlardan daha fazla potansiyellerini realize etmeye çalışmak var. Ama stratejik olarak da baktığımızda 5 yıl sonra, 10 yıl sonra Doğan grubunun yöneticilerinin ya da tecrübeli sanayicilerinin, iş adamlarının, iş kadınlarının hepsinin aslında buralardan, yani kendi kadrolarımızdan daha fazla çıkmasını hedefliyoruz. Sonuçta bunu kullanacak, bunu yaşayacak çalışanlar. Dolayısıyla buradaki işleyişi bir sahiplenmeleri çok önemli. Sahiplenmeyle de şunu kastediyorum. Herkes kendi hayatından kendi sorumlu nihayetinde. Kendi kariyerinden de kendi sorumlu. Yani kurum olarak biz bunları sunup da kendilerinden daha fazla aktif olmasını, talepkar olmasını, iyi işlediğinde takdir, iyi işlemediğinde bunu şirketin işte İK'sına, genel müdürüne, yani neyse ulaşabildiği, yeri geldiğinde bizlere bunları paylaşmaları önemli buluyorum açıkçası.
Çok teşekkürler.